Yo yo yo, ne demek hala kanala abone olmadım? Bu kanalda neler neler var sen biliyor musun? Hadi gel görelim. Hep eğlenceli anlar. Yani insan gibi verseniz olmaz zaten. İlla Wipeout değil mi? İlla Survivor anasını zaten. Ödül ne? Acun milleti tatile götürüyor, villaya götürüyor. Siz beni nereye götüreceksiniz? Morga. Tatil dediğim böyle olur zaten.
Aksiyonu bol, eğlencesi bol. Tatil dediğim böyle olur ya, değil mi?
Abla sen iyi misin ya?
Değilim! Değilim! Allah'ın cezası seni.
Korku dolu anlar.
Ananı avradını!
Ve daha neler neler. Hepsi ve daha fazlası bu kanalda. Abone olmayı unutma. Evet. <clears throat> Need for Speed Underground'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık gecenin bir saatine kadar, saat 2'ye yakın falan en son bıraktım. Ağırlık çoktu, gözlerim kapandı. Zaten kamera da çok iyi çekmiyor geceleri. Ben bu kamerayı değiştireceğim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız diye soracak olursanız. Ben şimdi bir kaportacıya gidiyorum. En son spoilerların açıldığını söylemişti bana mesajda. Ben birkaç tane yarışı video dışında geçtim bu arada, haberiniz olsun. Hani harita şu anda değişmiş durumda. Yeni yarışlar falan açıldı. Çünkü çok uyuz yarışlar vardı ve artık gecenin yorgunluğundan da ötürü olabilir. Yarışları çok zor geçtim ve kayda almadım. O yüzden şu anda şöyle bir şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Havan kepçeleri BV bölgesinde. BV bölgesi neresi acaba? Burası değil mi BV bölgesi? Abi haritada hiçbir şey yazmıyor ki. Neyin neresi olduğunu bilmiyoruz yani.
This is the wet bar for your ride. Give it some distinction by coating it with.
Üf! Ver. Ver abim ver. Ver sen. Sen ne yaptın ya? Abi bu mavi renk var ya, beni bir bitiriyor ya. Mavi her şeye yakışıyor ya. En sevdiğim renk mavidir bu arada. Şaşırtıcı olmuş olabilir ama. Bir daha girmeyi deneyelim bakalım. Yo. Demek ki BV bölgesi burası değil. Acaba neresi? Jackson Tepesi burası. Ha. Neyse tamam, ben bir yarışa gideyim o zaman. En yakındaki yarış. Hadi gidelim bakalım. Mavi yakıştı yalnız. Ha, bu mavi tam mavi de değil, bu lacivert sanırsam. Evet lacivert. Ama yakıştı. Şerefsizim yakıştı.
O da kaymadan güzel bir şey nitro alacaktım. Alamadım. Yaklaştığımız için şu anda fren yapıyorum. Buradaki dükkanı açtım mı ben? Burada yeşil ışık yanıyor. Yo, ben bu dükkanı açmadım. Bakayım girelim mi? Aha da spoiler açıldı. Ya var ya. Oo. Pahalı da değil ha, 200 dolar. Üf. Üf. Şu bence çok güzel. Bu orijinali. Şu ya. Karbon fiber ne acaba? Jantlardan falan açılan bir şey var mı diye bakıyorum da yok. Çatı kepçesi zaten takmıştık. Çık. Yeni spoilerım be. Ben diğer arabayla da geleyim buraya. Bak, su artık açıldı. Doğu Beacon Tepesi. Ha. Tamam. O neydi? Tamam. Hemen yarışımıza girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni boyam ve yeni spoilerımla ezip geçeceğim lan sizi. Bir an önce ikinci seviye motorların gelmesi lazım yalnız. Performans artışı lazım. Turbo falan iyi yaptı da. <clears throat> Bir yere kadar yani. Hala bizden iyiler var bak. Ben orada çarpsaydım var ya. Şu virajı aldığım zaman karşıma biri çıktı mı var ya, bir uyuz oluyorum. Öyle böyle değil yani. Oha. Viraja bak. PES. PES 2013 yani. PES. Bu virajları yapan arkadaşın eline koluna sağlık. Ama ben buna neon takmadım. Bak adamı altında görünce aklıma geldi. Biz buna bir neon taksak ya. Geçtim bu arada. Hemen arkamda ama geçtim. Burası düzlük. Burada açarım arayı. İnşallah. Hayır be.
Hay ananın amına koyayım ya.
Abi bir anda karşıma çıkmayın Allah aşkına ya. Uf. Ömrümü yediniz be. Ömrümü yediniz be.
Ya plastik o plastik.
Sivil araçlar var ya beni bitirdi ya.
Buraya gel lan. Daha iki tur var, sıkıntı yok da. Yetişmem lazım benim bu herife. Nos kullanmak da istemiyorum. Haydi. Kullansam mı acaba? Heh. Çarptım lan. Çarpma ulan, çarpma. Haydi koçum. Haydi yavrum. Yetiştik haydi. Haydi Hyundai. Haydi Hyundai. Kim daha iyi? Hyundai. Hadi.
Ne kadar komik.
Görüşürüz. Bye bye canım. Kimmiş onun? Neymiş onun adı? Bakayım bir. İsim gösterirse. Rakiplerimin ismini niye göstermiyor bu oyun bana ya? Şöyle iki laf sokacağız. Martin! Martin Madrazo. Martin. Sıçarım ağzına. Martin beni zorlayacak ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Zorlayacak. Kolay geçiyor beni. Dikkat etmem lazım. Yoksa yarışı yapacağız. Tekrarlayacağız. Amma viraj var be kardeşim. Amma viraj var be kardeşim. Yunanistan'a bağlattınız beni ha. O da benim aynısı mı? Yok, aynısı değil ama güzel bir araba. McQueen'in dediği gibi sola doğru gitmek için sağa doğru dönmelisiniz.
Ne diyorsun lan sen?
Bak son düzlükteyiz. Senin ağzına yüzüne sıçarım ha. Çekil lan. Çekil. Bütün dosu kullandım valla. Martin. Martin Madrazo. Haydi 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 haydi. Çabuk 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 çabuk.
Hayır ya. Adamı yoldan çıkaracağım diye kendimizi kaybettim. Of.
Yeter lan yeter! Yeter!
İşte bu ya. Az önce olması gereken de buydu. Kalbim nasıl atıyor var ya. Martin bu sefer 3. olmuşsun yavrum.
Sen sallıyorsun.
Mesaj geldi. Yeni bir şeyler açıldı. Performans shop'a gidelim. Seni nasıl gördüm? 100 dolarları görünce var ya bana bir sevinç geliyor, bir sevinç geliyor. Baby Performance Shop dedi şu anda. Baby Performance Shop. Biz neredeyiz? Yakındaki Performance Shop'a bir gidelim. İnşallah bahsettiği Performance Shop budur. Baby burası olması lazım Baby. Hyundai'ye bir eko yapalım ya.
You know what? Horsepower equals speed. Upgrade the brains of your ride by swapping out the stock computer.
Neler duyuyorum ben, neler duyuyorum. <laughs> Başka?
Now, transmission is where you lose most.
Bu kitli.
Tighten your ride and get rid of that stock suspension.
Kitli. Nos bari verseydin lan.
Nitrous oxide is the glycerin of your rubber dictates control.
Kitli.
Suspended wheels, good stuff.
Tamam, sadece şeyler açılmış. Ekolar. Bakmaya gerek yok. Ama hızımız artmıştır diye düşünüyorum. Şimdi paramız var mı? 667 dolar. Çok az ya. Ama araba hızlandı. Araba hızlandı dostlar. Şimdi burada bir Street X yarışımız var. Benim en sevdiğim yarışlardan bir tanesidir kendisi.
Benim de bir lafım var. Umrumda bile değil.
Lanet olsun bu yarışlara, neyse. Yeni motorumuzu da bir deneyelim. Bundan gelecek parayla da Toyota'yı alalım ve Toyota'ya bir şey yapalım. Modifiye çakalım. Audi var lan. Dön ulan dön. Ay senin ben.
Hay ananın amına koyayım ya.
Bok var değil mi çarptığından? Köpek. İbneni ne yapıyor ya? Al canım. Nasıl oluyormuş gör. It all it. Bana yetişmesine engel olmam lazım. İntikamını alır çünkü.
Dönemedim ki. Bu sefer güzel döndüm. 4 tur. İnsafsızlar. 4 tur nedir ya? Kitapsızlar. Geldi gene Audi. İnsafsızlar. Bu Audi beni en son dakika geçerse var ya. Bu yarış çok dik. Bu şey buram. Aa, biraz çok dik. Ne rampası ne yarışı ya. Önüme devam et. Çok güzel. Bebek gibisin be Hyundai be. Hyundai. Sen daha iyi.
Ne diyorsun lan sen?
Kafam niye dönüyorsa benim arabayla beraber. Öyle bir şey yapıyorum değil mi? Hyundai git. Ne Hyundai'si ben? Audi git. Hyundai sen de git. Bas Hyundai bas. Burada verdim yarışı verdim. Vallahi verdim. Veremem. Bu son turmuş, veremem. Götünde götünde götünde. Hemen götünde. En ufak hatamı bekliyorlar. Haydi. Vermeyeceğiz onları istediklerine. Vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Verdik. Hem de tam istedikleri şeyi verdik. Puh!
Anasının gözü be. Anasının gözü baba.
Son turdayız. Haydi. Sürpriz yapma. Allah'ım. Büyük heyecan. Ya aslında yapabiliyorum da birazcık elimin kabiliyeti olsa oluyor işte. Uf. Yollarda bulurum seni. Takvimlerden sorarım seni. Bunda ileride vururum seni. Brum brum haydi koçum. Lan biz gene yarışa gidemedik ya. Yani yine garaja gidemedik ya. Hep bir şey çıkıyor. Oyuna kendimi kaptırıyorum ben abi, ne yapacağım? Bak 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 bak. İki turluk bir şehir yarışı. Az önce geçtiğimiz yerler buralar bize.
O az kalsın çarpıyordum demekti. <laughs> Drafting yapayım şuradan. Aa, ver bakayım nitroyu, ver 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 ver. Hadi görüşürüz. Bak beni sürükleme gerizekalı. Kendin gittin ara yerde. Nasıl çıkardım ama yoldan. Benim başıma bela olacaktı o çünkü. Belliydi yani. İki tur diyor, biz birden buradan geçeceğiz. Vay be. Ben ona çarpmayacaktım. Nasıl oldu o ya?
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Ya. Neyse. Mümkünatı yok öyle bir şeyin ya. Allah'ım bu nasıl bir viraj? Abi şu virajları abartıyorsunuz gerçekten ya. Abartı derecede viraj var bu oyunda ya. Ha, viraj olabilir de bu kadar keskin olması mümkün değil ya. Yetiştim yetiştim. Ben o kamyoneti çarpmasaydım sen görürdün. Burada arayı açarım ben ya. Bir sürpriz olmazsa gene. Oluyor çünkü sürpriz. Sürprizleri açacağız, ne yapalım? Mecbur. Acaba bir kere de öteki tarafımı deneseydim. Aa, yok burası iyi ya. Orada dikkat etsem çok iyiydi. Şurada az önce nasıl bir hata yaptıysam. Ben bunu çarpmayacaktım ya. Ayarlamıştım arabayı ona göre. Araba gitti ona çarptı. Nasıl oldu ben anlamadım. Are you? Şu virajı iyi almam lazım. Tamam. Şimdi bas nitroya. Bas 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 bas. Herifler bizi geçmesin, geçemesin. Tamam. Bu kadar. <clears throat> İşte budur. O viraj çok sertti. Orada iyi Allah'tan arayı açmıştım da yavaşlayıp tekrar hızlanmak için vaktim oldu. Ya ne sesini elektroniği ya. Oyunda müzik yok zaten. Müzikleri kapattım ben.
Rolling in one of the best and car audio and electronics may put your
Aynen kardeşim. Artık bir araba garajına gidelim be. Dur. Yakında var mı araba garajı? Var. Ona gidelim.
ride on their glossy.
Kaç dakika oldu? Arabayı işini de halledelim sonra.
Yo, yo, what's up, money? Yeah, word the wire is some action brewing down the street.
Ben artık bu arabayı kullanıyorum. 240'ı çok kullanmıyorum.
Now, I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find it without much problem.
Güzel araba 240. Bizi buraya kadar getirdi. Ama artık yeni arabalara geçmenin zamanı da geldi. Şu anda iki tane araç alabildiğimiz için birini feda etmek zorundayız.
I thought you should get in there. Yeah, good luck. I'm out of here.
Alınmayacak gücenmeci yok sevgili dostlar.
Tabii efendim.
240'ı ben de çok seviyorum ama çarpma.
Belki kilidimiz açılmıştır ya. Bir dakika dur bakalım. Şansımıza.
Welcome to the delivery room. Aluminum and steel isn't crafted any better than this. Select a sweet set of wheels right here.
Yemin et. Arkadaşlar garajımızın 3. bölümü açılmış. 240'ı vermemize gerek kalmadı. Allah'tan başka bir şey sistem olacakmış vallahi. Araba güzele benziyor. <clears throat> Modifiye edersek. Ben bir garaja atlayayım. Araba seçimi. Evet. Üçü de burada bak. Üçüncü yuva da açılmış. Güzel. Biz Hyundai ile devam edelim. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Paramız yok. Toyota'yı şu anda modifiye edemeyiz. O yüzden yarışlara devam. Para kasmaya devam dostlar. Vur, arabama bak arabama. Yavrum benim be. Pozlara bak. Ha bizim arabada inşallah yeni aldığımız araba da şu yandaki turuncu gibi olacak inşallah. Anlat herif ne bastı be. Bizde de kısa yol var aslanım. CTRL-C, CTRL-V, anlatabiliyor muyum?
Ne kadar komik.
Kısa yolu bileceksin her zaman. Yapma. Ha. Ne güzel aldım o virajı ben. Aha viraja bak. Abi böyle viraj mı olur? Gözünüzü seveyim. Böyle yol mu olur? Siz manyak mısınız? Bu arabanın bu hale gelmesi gayet normal. Şu viraja bir, şu yola bir bakın ya.
Bir tanesine şey dedim, aracın dedim hasarı var mı dedim. Küçük bir taklası var abi dedim. Lan küçük bir taklayı attı ne oldu? Kalktı bir şeyim yok bir şeyim yok deyip koşarak mı devam etti? Transformers mu lan? Dönüştü mü? Ne yaptı lan? Yürüdü mü?
Montajda yakınlaştıracağım haritayı. Şu haritanın bir haline bakın ya. Bu nasıl bir yol ya? Abi delireceğim ya. Allah konu komşu başına toplayacağım artık ya. Şu viraja bak. Çüş. Oh. Önümüzde bir viraj daha var. Ona göre dönmemiz lazım. İyi güzel döndüm. Aa, ucundan azıcık çarptım ama o kadar olur. Kavga da olur. Kavga da olmuştur. Oyun mesela daha var mı ya? %62 tamamlandı.
Güzel. Çok güzel. Ih. Orada o hatayı yapmayacaktın. Oh. Finish az kalmışken yani. Ha gene aynı yere geldik. Lan gene benim tünele geldik. Ben bunları ben biliyorum, sıkıntı yok. Ezberledik artık buraları. Bugün burada 3. geçişimiz. En iyi yol bildiğin yol demişler. O yüzden öteki yola girmiyorum. Tünele giriyorum. Ve yarış bitti. Çok şükür. Nitro'yu da basayım. Bu bölümde burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim çanını açın. Bildirimler çok önemli. Hoşça kalın. Bay bay.